Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle Piper vs atacağız. Abi nasılsın?
İyiyim Rüzgar, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şimdi başladık. Maça giriyoruz. Abi seni 3-0 yeneceğim.
Tamam.
Sen de iyi oyna elinden geldiği kadar, olur mu?
Tamam.
Hadi be. Uy. Çok iyi attın. Ben çok aksesuar kullanıyorum ya. Uy. Öldü mü? Ha. Son anda öldürdün ha, değil mi?
Evet.
Uy. Ben şöyle bir kullanayım bunu. Öldüm ki. Dur dur, yeneceğim şimdi.
Çevirecek mi?
Efendim?
Çevirecek misin?
Çeviririm. Belki. Dur canım kalmadı, dur. Uy. Hadi be.
Dalga geçiyordun benimle.
<laughs> Ya aksesuarım varmış. Neyse yenerim ki ben bu. Bu turu yenemem de öbür turları yenerim. Sen Piper ustasıymışsın lan.
Hı.
Ben de ustası. Yenildim ki.
Bitti.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maçımızı yapıyoruz. Evet, maç başladı. Şimdi sen bunu bir ye. Bunu da ye. 3-0.
5-0. <laughs> Arkadaşlar şu anda 1-0 abim önde, öbür maçı abim yenmişti. Bu maçı da ben yenerim. Ben Piper ustasıyım. Abi bir zıplasana. Zıpla bir. <laughs>
Kandırdın beni.
Efendim?
Beni kandırdın.
<laughs> Oy. Ben 100 kere seni öldüreyim, sen bir kere beni öldür, 7 puan al. Bu nasıl iş ya? Çevirebilir misin bu maçı?
Bilmiyorum.
Sen de mi o hareket yapacaksın? Hı, yapmış. Ben hep zıplıyorum ya. Haydi bakayım. 15-9. Abi yine zıpla zıpla zıpla. <laughs> Ah. Oy. Yendim ki bu turu. Yani maçı.
1-1.
Havada bitti. <laughs> 1-1 oldu. <laughs> Şimdi bu turu, yani bu maçı yenersem 2-1 oluyor.
Bu maçı yenen kazansın.
Bir maçta olsun yani 3'te kazansın bence. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an 4-2, bir tane ben yani öldürdüm onu. Ha, o da beni öldürdü şimdi 5-4 oldu. Sen şunu bir ye. <laughs> Uy. Abi uzak mesafelerde aksesuar kullan, daha işe yarıyor. Hani falsolu vuruyor ya.
Hmm.
Ben neden taktik verdim ki? <laughs> Neyse böyle iyi oynarsın. Daha iyi oynarsın yani. 12-9 yeniyorum şu an. Heh, kaçtım.
Ha, öldürdüm ki. Ananı satayım. Heh. Son anda. Sen sıksaydın bir tane daha ölüyordum. Arkadaşlar bu arada 200 aboneye çok az kaldı. Desteklerinizden dolayı teşekkür ederim. Yani 200 abone olunca ben ve yine VS video gelir çok çok. Destek olun, 200 abone oluruz. Siz hepiniz abone olunca 200 abone oluruz bence. Şimdi devam ediyoruz. Abi bu arada 2-1 oldu ha. Değil mi?
Fark ettim. Hı.
Hı. O falsolu değseydi çok iyi olurdu. Oy. Çok iyi aldın orada. Abi zıpla zıpla bir şey yapacağım. He, zıplamadım. Yap şunu. Hadi yes be. 9-6. O falsolu değdi ya, çok iyi oldu. Falsolu değmeseydi ben ölmüştüm. Hadi be. Yanlışlıkla yaptım. Yani yanlış yere. Oy. 10'a 9, abim şu an önde arkadaşlar. Ölüyorum. Hadi be. Abi sen Piper oynamayı nereden biliyorsun?
Bilirim ben.
Oha. Ben Piper'ı 22 rütbe, 21 rütbe falan yapmıştım. Zaten her şey 20 rütbe ne? Oha. Çok iyi oynadım. Evet arkadaşlar 2-2 oldu. Şimdi kazanan kazanıyor.
Son maç.
Yani bunu demek istedim. Bu maçı yenen kazanıyor.
Oy. İkimiz de birbirimizi aldık. 6-5. Bu eli kazanmam lazım. Kazanamazsam kaybediyor. Çok iyi oynamam lazım ya. Hadi be. Şimdi 9-7 öndeyim. Abi ultiyi kullanmasaydın, trambolini kullansaydın daha iyi olurdu.
Evet.
Trambolin de zıplatıyor çünkü. Sen şunu bir ye. Aa, olmadı ya. İyi oynamam lazım bir saniye. Bir canımı da doldurayım bir saniye.
<laughs> Yok öyle bir şey.
<laughs> Şimdi hadi be. Ya 12-9 yeneceğim. <laughs> Hadi be. Yenildik ki. Abi pusma ya. Adam gibi oyna.
Pusmuyorum ki.
Pusma ha. Onu dedim. Hadi. Ya.
<laughs> Ben kazandım.
Aynen. Arkadaşlar abim kazandı. Abim iyi oynadı. Bu videonun devamını istiyorsanız 10 like gelirse yine bu videoyu atacağım. Abim kaç kupamış bakayım. 14.000, ben de 23.000 oldum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.